Bazı ziyaretler ve görüşmeler için Gaziantep'e gelen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Şahinbey Belediyesi'nin yaptığı projelere tam not verdi.
Evet, kolay gelsin. Arkadaşlar, ben Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar.
Hayır.
Ama ne demek?
Ve la tuasır Rabbi bil hayır.
Ulan sen var.
O sınıfımızın en yaramazı.
Bakır madenlerini daha çok üretmeliyiz. Her yerde.
Şu anda şey bu proje incelir. Okuldan öğrencimizin analizini
Japon arabaları öyle mi? Vallahi çok güzel. Esnafımızla bir araya geldik. Çıraklık okulumuz var. Mesleki eğitimin tabii büyümesi, ilerlemesi bu çok önemli. Biz ara eleman yetiştirme konusunda ülke olarak çok daha büyük bir atılımın içerisinde olmamız lazım. Burada da onun çok güzel bir örneğini görüyoruz. Ve adeta sadece Antep'in değil, bölgenin bir sanayi, otosanayi merkezi haline gelmiş. Fevkalade etkileyici bir yer. Ama gördüğüm kadarıyla hemen 10 yıl içerisinde burası da artık buraya dar gelmiş. Daha yeni yerlere ihtiyaç var. O konuda da belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz zaten bir çalışmanın içerisindeler. İnşallah burayı daha da büyütecek bir projeyi de Gaziantep'e kazandıracağız.